Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz Instagram'da hangi hesapları takip ediyorum, hangi hesapları takip etmiyorum. Onlardan bahsedeceğiz. Konuşabildiğim, söyleyebildiğim kadar. Konuları dağıtmayalım diye başlıklar haline böldük. Hani moda, travel, yemek, masa düzeni falan filan böyle zevklerime göre sizinle paylaşmak istiyorum. Bu arada belki benim bilmediğim birçok güzel hesap var eminim. Çok güzel hesap, Aslanım takip et lütfen dediğiniz hesapları bana yazarsanız aşırı mutlu olurum. Şimdi ilk aklıma gelen böyle biraz akıştaki haberler, dedikodu, moda gibi şeyler. Burada takip ettiğim ilk aklıma gelen moda ve sosyetenin hesabı. Pelin Kaya'nın arkadaşım olduğu için değil, işini hakkıyla yaptığı için. İki, Gossip Pasta diye çok şeker, sahibi kim gerçekten emin değilim ama çok şeker üslubu olan, lavlanmak terimini hayatımıza katan hesabı çok seviyorum. Timeless Mac hesabını çok seviyorum. Bunlar ilk aklıma gelen 3 hesap. Onun haricinde konu olarak neydi?
Kişisel gelişimle alakalı mesela.
Kişisel gelişim. Kişisel gelişim bence her yaşta hepimizin hayatında olması lazım. Bazen bana motivasyon gerekiyor. Nasıl böyle güzel müzik dinleyince keyfim yerine geldiği gibi iyi bir motivasyon dinletisi, güzel bir TED konuşması. Eğer yakalarsam mutlaka dinliyorum. Bana çok iyi geliyor. Siz de eğer meraklıysanız ben İlber Ortaylı zaten hayran olmayan yok. Bilgisi muhteşem. Onun kitabından alıntılar yapıyor. Arada konuşmalarını tekrar ediyor ya, bayılıyorum. Her defasında, her okuyuşumda başka bir şey dikkatimi çekiyor. Onun hesabını takip ediyorum. Businesstips.in diye bir hesap var. İngilizce hesap. Fakat böyle tam to the point, yani nokta atışı yapan tespitleri var. Bu hesaba bayılıyorum. Kenarda görüyorsunuz zaten. Onun haricinde Doğan Cüceloğlu, Allah rahmet eylesin. Dünyanın en tatlı, en şeker adamı. Çok erken kaybettiğimizi düşünüyorum. Ama hesabını sevgili eşi yönetiyormuş. O kadar da güzel yapıyor ki ne olur bırakmayın. Çünkü her gün, her zaman bir şeyler öğreniyorum sizden. Ne olur takip edin. Hem gençlere, hem büyüklere, hem bizlere, hem çocuklara çok faydalı bir sayfa. Onun haricinde Mümin Sekman, yine kişisel gelişim, liderlik eğitimleri, hitap, bunlarla ilgili kendinizi geliştirmek istiyorsanız mutlaka Mümin Sekman Official'ı takip edin. Şimdi Biz moda sektöründe ve birazcık kameranın önünde olunca da moda da vazgeçilmezimiz. Modada kimi takip ediyorsun diye sordu Eda. Modada ilk başta yabancılardan başlayayım. Ben modada mesela Leonie'yi çok beğeniyorum. Özellikle çok güzel Reels'lar yapıyor diye. Leonie'yi takip ediyorum. Vicky and the Kid çok beğeniyorum. Yani çok tatlı bir kız. Geçen İstanbul'a, Türkiye'ye geldiğinde de kendisiyle tanışma fırsatı bulmuştum. Onun haricinde çok beğendiğim bir iki kişi daha var. Burada screenshot aldım ki unutmayayım diye. Alessandra Steinhardt, Almanca mı? Bir kadın var. Bunu Beauty Tips adı altında yabancı beauty blogger olarak çok beğeniyorum. Tamara Kalinic, onu çok beğeniyorum moda konusunda. Jessica Wang diye bir hesap var. O da mesela tutorial veya Reels veya fotoğraf nasıl çektiğini, hani sadece paylaşmak değil, nasıl çektiğini tutorial gösteriyor. Çok başarılı bir hesap. Eğer meraklıysanız mutlaka takip edin. Onun haricinde bakayım, Alex Cole, hani modaya meraklıysanız takip edebilirsiniz gibi ilk aklıma gelenler. Türkiye'de moda olarak Moda Tutkusu Yasemin güzel iş yapıyor onları. Hani şey olarak, hani moda olarak.
Yani sokak stillerine mi mesela daha çok bakıyorsun? Sokak stillerine baktığın zaman o kıyafetler senin ilgini çekip kıyafetine de yansıyor mu mesela yaptığın kombinlere?
Türkiye'dekiler yansıyor tabii, yansımaz olur mu? Türkiye'deki sokak stilleri değil de yurt dışındaki sokak stilleri çok beğeniyorum. Nurbilen Yavuzer'i çok, çok beğeniyorum. Nurbilen çok tatlı, güzel iş yapıyor. Raşel çok güzel işler yapıyor. Ayşegül Afacan Köksal, My Best Friends çok güzel işler yapıyor. Ama Street Style diye bir tane bir hesap var. Onu takip ediyorum. O da hakikaten ilham oluyor. Bazılarını mesela screenshot alıp benim Inspiration diye bir folder'ım var burada. Onlara koyuyorum. Her zaman işe yarıyor. Yani unutuyorum çünkü bazen nasıl olacağını. Moda olarak ona bakıyorum. Dekorasyona çok meraklıyım. Bu yaz da evde dekorasyon yapacağımı düşünüyorum inşallah. Dekorasyonla ilgili takip ettiklerim var. İyi mimarları takip ediyorum. Ama şurada bir tane hesap var mesela. Stüdyo _54. Bana ilham veren şeyler. InStyle Home, yabancı home dergileri, home design sayfası çok güzel. Mimarları takip ediyorum, güzel.
Onun haricinde Pinterest'i de çok kullanıyorum. Belki Pinterest'te takip ettiklerim ev dekorasyonunda bana daha çok ilham veriyor olabilir ama ilk aklıma gelen bu. Eda, sen ne soracaktın bir de? Neye bakayım?
Doktorlar var mı mesela takip ettiğin?
Türkiye'de takip etmediğim doktor yok galiba. <laughs> Şöyle bir avantajım var. Biz geçen sene pandemi sebebiyle büyük ilaç firmalarıyla ve kozmetik firmalarıyla onun sponsorluğunda Türkiye'nin en iyi cerrahlarıyla tanışabilme ve sohbet edebilme fırsatı edindim. Her biri kendi alanında uzman. Birisi burunda, birinde liposuction'da, birinde meme implantında, birisi liposuction'da. Diğer taraftan yine çok ünlü Türkiye'nin 15-20 tane dermatoloğuyla tanıştım. Yani her gün her birinden bir şey öğreniyorum. Diyorum ya ben üniversitede, lisede bu kadar çok çalışmadım. Çok dermatolog da tanıyorum. Yani aklıma işte Mustafa Karataş'a gidiyorum zaten. Mustafa Karataş'ı takip ediyorum. Bir sürü doktor var takip ettiğim, çok beğendiğim.
Osman Hoca var mesela. Osman Müftüoğlu'na bakıyorsun çok.
Osman Müftüoğlu'na niye bakıyorum? Çünkü Osman Hoca'da hem anti-aging anlamında bir şeyler öğreniyorum. Hem kişisel gelişimini de son zamanlarda sayfasında içine koydu. Vitaminler, anti-aging bunlar zaten ilgi alanıma giriyor.
Saçla alakalı bir şeyler takip ediyor musun?
Saçla alakalı da ediyorum onu ama Ashley Joy hesabından ediyorum. Aslı Şen, yani geçen gün baktım 2100 kişiyi takip ediyorum. 2100 kişiden şu anda kaç olmuşum? 1893'e indim. Birazcık ayrıştırmam lazım çünkü takip de etmek istiyorum. Arkadaşlarım önemli. İlham aldığım konular var, onlar önemli. İşte bir kısmını eleyebildim. En kötü
Peki hiç sessize aldığın hesap var mı?
Türk yani var. Soracağım mı?
<laughs> Evet. Kimi sessize aldın mesela?
Bir iki tane, ha bir iki tane söyle, yani birini söyleyebilirim. <laughs> Neyi sorduğunu anladım.
Yabancı.
Ha tamam. Birkaç tane arkadaşımı sessize aldım. Beni alanlara da saygı duyuyorum. Mesela eşimin erkek arkadaşları diyor ki Aslı bazen çok story koyuyorsunuz. Çok haklısınız yani beni sessize alabilirsiniz, mahsur yok dedim. Ama ben kimi aldım? Sizce kimi almış olabilirim? Isabel Goulart. Kadını sevmiyorum yani. Çünkü kadın değil o, insan değil, tanrıça. Bu kadar güzel bir kadın nasıl olabilir ya?
Peki ayıp olmasın diye mi takipten çıkmıyorsun?
Takipten de çıkmayın. Eda diyor ki niye takip ediyorsun? Ayıp olmasın dedim. Şimdi Aslı beni niye bıraktı der. Arada da bakıyorum, stalkluyorum. Kadını sessize aldım. Bak şu anda da bakıyorum. Arada büyütüp bakıyorum. <laughs> Güzel. Bu sessizde ama Türkiye'den de aldıklarımı söyleyemeyeceğim. Başka mesela seyahat için. Seyahatler için Saffet Emre Tonguç'u çok beğeniyorum.
Anlatımı güzel, yeni yerler keşfediyor. Butik oteller diye küçük bir tane hesap var. Böyle artık zevkim de değişti galiba. Böyle çok büyük lüks yerlere gitmektense butik yerlere gitmeyi Türkiye'de çok tercih ettiğim için daha salaş ama butik işletmeler, aile otellerine gitmeyi tercih ediyorum. Yurt dışında da takip ettiğim böyle neydi? Travel and Leisure var. Genelde kocamı takip ediyorum. Çünkü o travel şeyimi o hallediyor. Biz bence bir insanı seyahat etmek çok besliyor. İlber Ortaylı kitabında demişti ki gençlere tavsiyelerinin başında seyahat et kızım. Seyahat et. Çünkü ondan öğrendiğin her şey okuldaki gibi değil. Çok besliyor insanı. Daha iyi anlıyorum. Biz Allah kısmet etti. Çok şükür dünyanın birçok yerine gidebilme fırsatım oldu. Afrika'dan ekvatora, kutuplara kadar, ormanlara kadar. Son 3-4 senede de Türkiye'de birçok yer gezebildim. Yani geçen 2 yılda 23 tane şehir gezmişim. Ben her gezdiğimde daha çok hayran oluyorum. Bununla ilgili eksiklerim var. Mutlaka takip et dediğiniz şeyleri aşağı mutlaka yazın. Türkiye'de keşfedilecek çok şey var. Önce ülkem, sonra Allah kısmet ederse, sağlık verirse yurt dışına zaten gideriz. Biraz dolar düşsün, düşecek gibi de görünmüyor. İnşallah gideriz. <laughs> Travel olarak ama eşime güveniyorum çünkü bu konuda çok vakit harcar, çok da güzel araştırır. Bütün programımızı dakika dakika da yazar, çok keyif olur.
Ben çok bambaşka bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Niçin mesela insanlar seni takip etsin?
İnsan bir söyler de bir düşünürüm. Yani bana ilk Ashley Joy kurduğum zaman da demişlerdi ki isminin Aslı Şen'in yağlarını Aslı Şen'in ürünü diye çıkartalım. Ben dedim kimim ki? Fakat ben niye beni takip ederdim? Çünkü ben gerçekten filtresiz, filtresiz derken filtreyi kullanıyorum, yalan yok. O ayrı. Gerçekten olduğum gibi paylaşıyorum. Yani yaptığım şeyi paylaşıyorum. Yapmışım gibi yapmıyorum. Gerçekten yediysem paylaşıyorum. Gittiğim yerleri doğal şekilde paylaşıyorum. Gönlümden geldiği gibi. Bazen içimden gelmiyor. 2 gün paylaşmıyorum. Bazen geliyor, 10 kere paylaşıyorum. İşbirlikleri geliyor. Ben içime sinmeyen hiçbir işbirliğini, size yemin ediyorum bana 1 milyon liralık çek geldi. Beni kızdırmasınlar söylerim. Açık çek yazdılar. Ne istiyorsanız. Dedim ki 1 milyon yazacağım. Yazın dedi. Sizi kandıran hiçbir şey yapmadım. Yapmayacağım da. Onun için beni niye takip ediyorsun? Çünkü ben gerçekten güvendiğim şeyi, bana göre güzel olan şeyi takip ediyorum. Gezdiğimi, dolaştığımı, paylaştığım için bir şeyler öğrettiğimi düşünüyorum. Onun için paylaşırdım. Paylaşımcıyım. Güzellikler paylaştıkça büyüdüğü için ben beni olsam beni takip ederdim. Sağlıklı beslenmek ilginizi çekiyor mu bilmiyorum ama ben seviyorum. Ama sadece uzaktan seviyorum. Yakından çok sevmiyorum. <laughs> Takip ettiğim hesap YouTube'da var. Çok Instagram'da yok galiba.
Var yani diyetisyen Taylan Kümeli'yi takip ediyorum. Selahattin Dönmez'i takip ediyorum. Çünkü yemek tarifleri yapıyor. Dilara Koçak'a bayılıyorum. Çünkü hem içerik söylüyor hem nasıl yapacağını söylüyor. Ferin Batman muhteşem sayfası var. Bu diyetisyenler sözüne, özüne, her şeyine, bilgisine çok güvendiğim 4 diyetisyen de çok güzel tarifleri paylaşıyorlar. Onun için siz de onları takip edebilirsiniz.
Mesela sence Instagram'dan birini takibi bırakmak senin arkadaşlığının derecesini ya da sevgini, saygını gösteren bir şey midir? Yani bazen bir insandan sıkılabilirsin yaptığı paylaşımdan ve sessize almayı bilmiyor olabilirsin.
Dünkü konuştuğumuz mevzuyu mu diyorsun?
Aynen öyle.
Ne kadar hiçbir şey takmıyorum desem de öyle bir şey yok. Biri benden takipten çıkarsa neden çıktık ki diye düşünebilirim. Ama mesela demin dedim ya, Metin'in arkadaşları, ben hani çok bazen erkeklerin ilgisini çekmeyebilecek paylaşımlar yapıyor olabilirim. Onun bir arkadaşı unfollowladıysa beni, ona hak verebilirim. Ama benim bir arkadaşım beni unfollowladıysa niye ki acaba diye sorgularım, bir tık da üzülüyorum. Bu bayağı mevzu olmuştur aramızda yani, birkaç bir işte hele bir de bloklar falan giriyorsa kesin bir şey var yani. Hani takip etmekten çıkmak bir şey de blok çok bir şey demek. O yüzden hani siz beni takip edip bir şeyler öğreniyorsunuz ya, aslında ben sizden daha çok şey öğreniyorum. Ben geçen gün çocuğumun lise 1'de küçük oğlum, onun arkadaşlarıyla sohbet ettik. Serafina'da yemek yedik. Kız arkadaşlarıyla sohbet ettim. 4-5 tane kız arkadaşı vardı, yakın arkadaşları. Kızların ağzına bakıyorum. O kadar çok şey öğrendim ki. Bana TikTok öğrettiler. TikTok'taki trendleri öğrettiler. İşte güncel bazı kelimeler var. Onların kendi arasında konuştuğu. Ondan öğrendim. Çok şey öğreniyorum ben sizlerden. Zaten YouTube öyle bir mecra ki siz buradaysanız zaten meraklısınız. Ben sizden öğreniyorum. Ben de bildiklerimi paylaşıyorum. Siz de bunu izlediyseniz beni merak ediyorsunuz. Aslında sizden hiçbir farkım yok. Tek farkım birazcık daha göz önündeyim. Belki hesaptaki rakamlar birazcık daha fazla. Ama öğrenmenin yaşı yok. Diyorum ya, iyi ki varsınız. İyi ki geldiniz. Evime konuk oldunuz. Beni takip ediyorsunuz. Eğer takip etmiyorsanız takip ederseniz çok mutlu olurum. Etmiyorsanız da canınız sağ olsun. Benden bu kadar. Soruları aşağı yazın. Ben elimden geldiğince okuyorum. Lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. Görüşmek üzere.